Evet arkadaşlar. Kaktüsümüz meyve verdi. Ve şimdi meyvelerini toplayacağız. Arkadaşlar bu kaktüsün nasıl keseceğiz? Yavaş yavaş keselim meyve. Arkadaşlar gördüğünüz gibi meyve yere çakıldı. Belki birazdan tadına bakabilirim. Dikenli ayıklanmış herhalde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şundan, şu kaktüsten. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ama bu da düştü. Tamamdır ama her neyse. Arkadaşlar evet. Bu çok çılgın. Her an dikenler çok sivri. Her an elim dışında bir yere mi değebilir. Çok acıtabilir. Arkadaşlar bunu kesemiyorum. Neden kesemiyorum ben bunu? Arkadaşlar kesilmiyor. Açtıktan sonra yapabildim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da tam yerine düştü. Gerçekten. Şunu da şuna kamerana verdik. Hadi. Hadi yine şanslısın ha. Evet arkadaşlar. Ben gerçekten meyveler çok dikenli. O yüzden eldiven taktım. Kaktüsümüz kaldı. Şunu da keselim. Yani bunu da aldık gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bütün meyveleri topladık. Evet arkadaşlar, bütün meyveleri topladık. Biraz uzun sürdü, ondan biz video kestik. Eldivenleri çıkartıyorum. Bu da en son meyvemiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arka tarafı da bu şekilde, burası biraz çürümüş. Her neyse, bunu da şuraya. Size görüşürüz diliyorum. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay kardeşler.